Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız dostlar? Dedikten sonra bugün e, Left four Dead iki oyunumuzun kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zombi aksiyonunda, zombi istilasında karşı karşıyayız tekrardan. En son kendimizi böyle şey bir odaya kapatmıştık. Buradaki zombileri hallettik. Kendimizi bu odaya kapattık. Birazdan evet burayı bitirip şuradan çıkış yapacağız. Ee, cephanelerimiz hepsimiz tamam. Her şeyimiz tamam. Bu nedir? Yok, kılıç istemiyorum. Her şeyimiz tamam arkadaşlar. Buradan ee, silahlanıp şey yapıp heal'lanıp falan dışarı çıkacağız. Video beğenirsek de beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Evet, şimdi haydi dilerseniz çayınızı, çorbanızı, kahvenizi her neyse alın yanınıza. Güzel bir aksiyon. Şöyle bir yirmi dakikalık bir yarım saatlik bir aksiyon bizleri bekliyor. Haydi bismillah. Ben de bu arada çayımı aldım. Şuradan bir çayımı karıştırayım. Dedikten sonra evet arkadaşlar başlıyoruz. Haydi bakalım bismillah. Aç şu kapıyı abicim.
We gonna put up tents and shit or keep moving?
Şuradalar. Oğlum hemen niye sıkıyorsunuz? Geri zekalılar.
Grabbing first aid.
Ben bilerek sıkmadım ki hemen gelmesinler diye.
Reloading.
Buradan mı gideceğiz ki lan? En son buradan gelmedik mi biz? Bir dakika, şu arka tarafa bir bakacağım. Bence burada birisi var gibi duruyor. Eşşoğlu eşek. Ha, bu ne?
Explosive rounds here.
Hey, I'm reloading.
Oh shit! Watch out!
Oha, bir şey geldi, bir şey geldi. Uy, öküz de geldi buraya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Reloading.
Jockey!
Lan lan lan, atla üstüme, alın şu lan, bırak beni, bırak beni eşşoğlu eşek şerefsiz.
Off my back! Reload.
Toğlu iç seni. Aç lan şu kapıyı. Bir şeyler daha vardı, onları da alacaktım.
Grabbing some frag rounds. Pills here.
Bir yerde medkit vardı ya. Dur bir dakika, şu medkit'i bir kullanayım öncelikle.
Shit, gotta heal my ass.
Heal'lanıyorum. Koruyun beni.
Boomers around.
All good now.
Bir yerde bomba var. Allah! Bismillah, gözünü sevdiğim seni. Pislik herif ya. Bu nedir ya?
Pislik ya, yemin ediyorum pislik ya. Çıkın lan şuradan. Çık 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 çık. Osurdu mu, boğurdu, böğürdü mü, ne yediyse şerefsiz. Pislik ya. Yemin ediyorum pislik.
First aid here.
Tamam. First aid'i almayacağım. Çıkalım şuradan. E biz burayı bitirmedik mi ya? Ben anlamadım şimdi. Geri mi gideceğiz? Bu sefer olmaz. Yerde sürünüyorsun, yerde kal eşşoğlu eşek seni. Gelin şuradan bir gidelim bakalım.
I hope somebody got out all right.
Bu ne lan?
All right, so getting evac ain't happening. Anybody got an idea? Now's the time.
Hey, I got an idea. Jimmy Gibbs Junior ain't gonna mind if we borrow his stock car. He's a very generous man.
He, ara, arabaya benzin bulacağız sanırım.
Ha ha! All the way to New Orleans.
Şuradan bir yudum çay içelim.
Baby, that sounds like a plan.
Now remember, they don't fill up these tanks at car shows, so we're gonna have to find some gas.
As soon as these doors open, get ready to run.
Arkadaşlar, şu arabayı çalıştırmamız için bir moral şeysi olmak için bir beğeni atın.
Haul ass and get gas.
Bir beğeni çok görmeyin. Bu nedir?
I got this can.
Aha gaz.
I hear one of them spitters.
Come on, come on.
Tamamdır. Bir tanesini doldurdum. Bak lan bir de sağ sol yapıyor. Senin beynini kırarım. Buradayım gerizekalı. Nereye koşuyorsun? Senin yüzünü keserim lan.
Can we stop shooting each other? I got pills.
Arkadaşlar bir yandan da gaz şeyi arayın ya. Neyse. Oy yanı yok lan. Yanlışlıkla gaz bidonunu patlattım.
Reloading!
Look out!
Beni koruyun, beni koruyun.
Look out!
Come on, baby, come on.
Tamam, ikinciyi de doldurdum.
Reloading.
Oh, shit, this ain't gonna be good.
Ne oluyor lan? Big John mu geliyor? Gel lan gel, hepiniz gelin.
Geber lan, hepiniz geberin.
Watch out!
Şerefsizler.
Watch out!
Reloading!
I got it.
Koru beni, koru beni. Gaz şeyini dolduracağım. Üçüncü bidonu dolduracağız.
Reloading!
Oh, come on, baby, come on. We still need five more. Deploying frag rounds.
Yes.
Yes.
Yeah!
Look out!
I'm a reload.
Reloading!
Şu öküzü patlatın lan, şu öküzü. Oğlum bana niye sıkıyorsun?
Reloading here!
Reloading.
Ammo here.
Pills.
Arkadaşlar şey.
Whew. That'll keep me tight.
Şu öküzü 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 öküzü.
Shoot it!
Lan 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 kaçamıyorum.
No!
Geber eşşoğlu eşek, üstümde patladı ya.
Sounds like a smoker.
Reloading.
Ben gaz alacağım. Aa, burada bir tane gaz var.
That hit the spot. I got one.
Aldım gazı. Koruyun beni. Lan şerefsiz, yanın lan, hepiniz yanın. Ben bir çıkayım şuradan. Aşağı düştüm ya.
Incoming!
İt oğlu it ya.
Watch out for a second. I have to heal. Oh, yeah, that's what I'm talking about.
Shit, I'm messed up.
Good to go. We don't have time. Stop moving.
Eyvallah Nick.
That's what I'm talking about.
Kardeşim senin de şeye ihtiyacın var.
I got the first aid.
Neredesin Nick?
First aid kit.
Koruyun bizi, koruyun bizi.
Yo, coach. Jockey.
Unless you want to be picking your teeth up off the...
That don't look dignified.
Elis. Lan şey de bitti.
Reloading. I'm a reload.
I'm grabbing pills.
Oğlum oğlum ne bağırıyorsunuz lan?
Reloading.
Aa, öküz geliyor.
Coach, come on. Reload.
Ağzını kırdığımın gerizekalısı seni. Beynini şutlarım senin.
I picked this up just for you.
Thank you.
Arkadaşlar bir gaz daha almaya gidiyorum ben. Dikkatli olun. Lan.
Got it.
Koş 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 koş.
Kill the tank!
Çekil lan. La çekil.
I got this one.
Look out now!
One of those leaking on their back bitches is around.
Arkadaşlar koruyun beni. Koştum koştum koştum. Kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum kaçıyorum hemen hemen hemen. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hey, come on.
Oha. Şak kime taş atıyorsun lan? Oy fena vurdu lan.
All right.
Oğlum bu niye ölmüyor?
Hey, wait a second. I gotta heal.
Ammo here. Reloading.
Reloading.
Reloading here!
Ben bir gaz daha getireceğim hemen. Dikkatli olun.
Game on, baby. Heads up.
Hunter! We got a hunter.
I got this one.
Reloading!
Reloading.
Takip et beni, takip et beni. Bağırma eşşoğlu eşek, bağırma. Senin sesini...
Hurry up. Just three more.
Let's get you up and take a look at you. Yeah, yeah, you good.
Yettim Nick. Seni bırakmam adamım. Yeter lan yeter. Delirttiniz lan beni. Gelin lan.
Reloading.
Hepiniz gelin lan. Ağzınızı burnunuzu kıracağım lan. Gel. Yeter artık lan. Gel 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 gel.
Reloading here!
Gel gel gel. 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 Gel gel. Dilini keserim seni. Arkadaşlar bu aksiyon için bir beğeni çok görmeyin lütfen.
Reloading.
Bize bir beğeni atın.
Spit up, watch out! That bitch hit me.
Senin düşmanın ağzına sıçayım seni şerefsiz.
Reloading.
Reloading!
Arkadaşlar çok fazla geliyorlar. Savunun aslanlarım, savunun.
Re-goddamn loading.
Ne oldu lan, tutturamadın eşşoğlu eşek seni.
Hey, look out! Watch out!
Seni arvadını. Tükürdüğümün şerefsizi. Ver lan şu şatkanı.
All right, gun.
Reloading!
Oha bir şey geliyor.
Charger.
The tank!
Allah o ne? Ya şu ayıyı ya.
Oh shit! Watch out!
Canım çok az, canım çok az. Oh be, öldürdük vallahi. Canım çok azdı. Senin dilini keserim lan. Arkadaşlar sesim birazcık fazla çıktıysa lütfen kusuruma bakmayın.
Reloading! Reload!
Aksiyondan bazen ee, ses şiddetini ayarlayamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın, şimdiden affedin. Bir gaz daha almaya gideceğim ama canım çok az ya. Can yok mu lan kimsede? Cadı var, cadı var.
Reloading!
Cadıya dikkat. Aa karşıda. Cadıya dikkat edin.
Reloading!
Şerefsiz evladı cadıya.
Hunter!
Stop shooting me!
Reloading! Hunter's got Ellis!
Bunun canımız çok az ya. Can bulmamız lazım ya.
Hey, I'm reloading.
We got goo!
I'm gonna reload.
Got a spit. I got hit by the burning goo shit!
This stuff burns, man.
Damn spitter got me!
Hay tüküreyim ya.
Come on, come on, get your ass up.
Get up, get up, get up.
All right, thanks.
Eyvallah dostum.
Let's not shoot each other.
Nice shoot.
Oy. Şurada benzinler var.
I can walk this off. Heads up!
Reloading!
Of. Şu benzini alıp hemen götürmem
I got it.
Reloading!
lazım.
Hey, watch out!
Geliyorlar, yukarıdalar.
Reloading!
Got it!
Canım çok az, beni korumanız lazım.
Hey, look out!
Gidin lan.
Gotta reload!
Baby, baby, please, please. Just two more.
Reloading here!
Atlayamadan yamuldu şerefsizin evladı. Oğlum can paketi yok mu ya?
This ain't how I thought it would go. I'm down!
Şerefsize bak, bir de tekme atıyor. Amına kodumun. Senin ciğerini sökerim ha.
This is screwed up, y'all.
Orospu evlatları.
I need some help.
Yeter artık.
Get over here and help me! Hey, I need some help over here.
Man, shit's getting old.
I'm down!
Ah be, ah be.
We can do this, man. We can do this.
Yapamadık be, başaramadık. Sus am. Şerefsizin evladı sus.
Anybody know who the race car guy is?
<laughs> Just the best stock car racer of all time. Try reading a book sometime.
Şu A K'yi ver ya bana ha.
Jimmy Gibbs Junior Man, Southerners make the weirdest people famous.
Arkadaşlar bu aksiyon için lütfen bir beğeniyi çok görmeyin bana.
That man is America's greatest natural resource.
Bir beğeni atar mısınız? Bir de yorum yaparsanız çok güzel olur.
If the laws of nature allowed it, I would bear that man's children.
Bak.
Şuraya bakalım. Burada kimse yok. Güzel. Ee, şuraya bakalım. Beynini uçururum senin adamım. Hasta lan, sen ne adam mı oluyorsun? Şerefsiz zombi, eşşoğlu eşeğin itin adamı. Şuradan devam edelim.
I hope somebody got out all right.
Gel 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 gel. Bin şu asansöre. Hadi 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 hadi.
Looks like we're gonna have to say.
Yani
I got it.
bunların da toplaması lazım aslında. Tek başıma ben nasıl yetireyim sekiz tane benzini?
Come on, baby, come on.
Öyle değil mi ama? Şurada bir yerde ateşli bir şey vardı lan. Nereye gitti o? O benzini almam lazım ya. Lan ben kötü oldu, aşağı düştüm.
That hit the spot.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Lan bırak! Senin dilini s- Hadi yardım yardım Elis.
The bitch is choking me!
Yardım adamım yardım. Hayır, böyle ölmek istemiyorum lütfen.
Ah, shit. Need a hand.
One of you people come and get me, please.
All right.
Get your asses. You see?
This here's all we got.
Geberin eşşoğlu eşekler, geberin lan.
They beat my ass fair and square.
Acil yardım bulmam lazım. Of ya, gene geçemedik ya. Bu nedir ya? Yok arkadaş, bu bölüm çok zormuş ya. Arkadaşlar burada kalıyoruz. Ee, videoyu beğendiysek de beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Jimmy Gibbs got my vote.
Bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
God damn it, I could have gotten a picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
Bu bölüm yani hiç güzel oynayamadım, konsantre olamadım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Haydi bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın. Kanala abone olun. Hadi bay bay.